e, gidecek. Bahçeli Evler Bulvarı'nda miting yapacak.
Osmaniye'de öyle bir adres yok. Öyle bir bulvar da yok.
Nasıl yok? Yani Bahçeli Evler Bulvarı diye bir bulvar yok mu?
Hayır, Sayın Devlet Bahçeli Bulvarı vardır orada ve Adalet ve Kalkınma Partisi bunun için özür dilemelidir. Bilerek, isteyerek yapılmış Devlet Bahçeli Bulvarı'dır.
Yani o miting yapılacağı yer Devlet Bahçeli Bulvarı mı? Hı.
Sayın e, Genel Başkanımız Osmaniyelidir biliyorsunuz ve o bulvarda onun adınadır.
Evet, tabii.
Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hazımsızlığı o derece ki bakınız sokak ismini, bulvar ismini bile hazmedemiyor. Şimdi düşünün ki bir Adnan Menderes Bulvarı'nı e, siz e, ifade etmiştiniz. Mi değiştireceğiz? Turgut Özal Bulvarı'nı mı, Süleyman Demirel Bulvarı'nı mı değiştireceğiz?
Yani beğenmiyoruz diyelim ki şeyini diye.
Be- beğenmiyoruz diye değiştirmemiz gibi bir şey olabilir mi? E, yani her şeyden önce hazmetmeyi bilmeniz lazım. Şimdi e, televizyon bir kanalda açıklama yapıyor e, il başkanı A K P'nin. Diyor ki efendim genel merkezden geldi, matbaa hatasıdır. Böyle bir matbaa hatası olabilir mi? Genel merkezin bilerek, isteyerek başbakana hoş görünsün diye yapmış olduğu bir işgüzarlıktır ve bunun için de özür dilemesi gerekmektedir Sayın Devlet Bahçeli'den.
Evet, bayağı e, özellikle bu bozkurtlar e, meselesi, Eşref Maluk, yani e, bunlar e, çok da aslında girmek istemediğim konular çünkü e, seçim adına e, ne saçmalıklar yapılıyor diye düşünüyorum.
Eşrefi mahluk meselesi.
Her iki liderden de özür dileyerek. E, Hürriyet'te en son başlığımız yangından mal kaçırır gibi. E, yangından kaçırılan mal Ö S Y M sınavı. E, Y G S sürprizi demiş. Hani hemen apar topar apar topar açıklandı. Şimdi Star Gazetesi bunun nedenini şöyle açıklamış. Star Gazetesi'ne geçelim. Savcı kopya yok dedi, öğrenciler rahatladı. Şimdi savcı kopya yok diye kime söyledi? Size söyledi mi Sinan Bey? Ben bizim mesela basına söylemedi.
Bana söylemedi, benim seçmenime de söylememiş.
Basına söylemedi, onu biliyorum savcı.
Evet.
Sadece ee, bir inceleme bitti falan gibi böyle bir açıklama yapıldı. Bunun sonucunda kopya yok gibi bir ifade kullanılmadı. Dolayısıyla savcı kamuoyuna, medyaya, bize böyle bir şey söylemedi. Ama anlaşılan Ali Demir'e mi söylemiş bilmiyorum ya da gazeteler mi yanlış anlamış? Onu da bilemeyeceğim. Fakat Sabah gazetesi de e, aynı şeyi söylüyor. Savcılıktan onaylı liste. Ankara Başsavcılığı Ö S Y M'ye takdir senin deyince, şimdi bu sefer de kopya yok dememiş de şifre var ama sızma yok ya da olmayabilir sonucuna varmış. Takdir senin demiş Ö S Y M'ye. Şimdi bu nasıl bir süreçtir?
E, bunun üzerine açıklanmış. Şimdi Sabah gazetesine birazdan döneceğiz ama şunu bir konuşalım.
Eskiden es, eskiden takdir hakkı e, yüce adaletin olurdu. Savcılar takdir hakkını mahkemeye verirdi. Araştırmasını yapar, mahkemeye sunardı. Şimdi maalesef savcılar takdir hakkını ilgili kurumlara bırakıyor. Böyle de bir yargı sisteminin e, bulunduğu bir yeni bir düzendeyiz. Onu da ifade etmem lazım.
Şimdi biz çocuklarımızı böyle e, tuhaf bir duruma soktuk. Akıllarını karıştırdık. Hemen işte birkaç hafta sonra ikinci sınav var. E, emin olamadan girecekler. Hala emin değiller, tatmin olmadılar, onu söyleyeyim. Hele bugün Milliyet Gazetesi'nde Abbas Güçlü'nün yazısını okuyunca ne kadar zor tatmin olunacağını da göreceksiniz. Çünkü e, Abbas Güçlü bu konunun uzmanı malum, oturmuş araştırmış, şöyle bir şey çıkartmış ortaya. Şimdi e, bir önceki yıla göre bir mukayese yapmış. Genellikle öyle de yapılır ya. E, adı, aday sayıları neredeyse aynı. E, fakat otuz soruyu yapanların oranı çok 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 e, yüksek. Ne diyorsunuz siz bu şeyde?
Şimdi e, bu o, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en çılgın projesi diyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki tane çılgın projesi var. Birincisi bu sınavlarda yapmış olduğu hı hı. toplu kopya eylemi. İkincisi de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, üzerinde e, iddia bulunan e, geçtiğimiz seçimlerde ve bu seçimlerde de yapılması e, muhtemel e, benzer e, kopya durumlarıdır. Yani sınavda ve seçimde Adalet Partisi ve Kalkınma Partisi'nin iki tane büyük e, çılgın projesi var.
Çılgın proje demişken sözünüzü keseceğim. İsmet Berkan'ın bir yazısını paylaşalım, devam edelim, olur mu?
Evet.
Başbakanın İstanbul hakkındaki çılgın projesini duymayan kalmadı. Ben, söylemesi ayıptır, bu projeye burun kıvıranlardanım. Ve Türkiye illa bir çılgın proje yapacaksa benim naçizane kendime göre bir de teklifim var. Ama baştan uyarayım, bu proje çok çılgın. Ürkebilirsiniz, yapmaya çekinebilirsiniz. Benim çılgın projem şu: AK Parti iktidarı birkaç yıl önce verdiği sözü tutsun, kendi açıkladığı takvime tamamen uysun, Türkiye'nin doksan bir küsur sayfalık Avrupa Birliği müktesebatını sanki tam üye olmuş gibi kendi kendine ve tamamen kendi arzusuyla yüzde yüz yerine getirmesini sağlasın. Böylece hükümetimiz çıksın vatandaşına desin ki, ben sizin birer Avrupa vatandaşı gibi yaşamanız için gereken bütün mevzuat değişikliklerini gerçekleştirdim.
Ancak başta da söyledim, bu çok çılgın bir proje. O kadar çılgın ki bazen bizim kendimize özgü şartlarımızdan vazgeçmemiz gerekebilir. Çok ürkebiliriz ama bu kadarı da fazla diyebiliriz. Mesela sendikaların engellenmesiyle mücadele etmek zorunda kalabiliriz. Yerel demokrasiyi geliştireceğiz derken Başbakanımızın ülkenin orasındaki burasındaki sanat yapıtları hakkında karar vermesi tarihe karışabilir. Kamu alımlarına ve ihalelerine sıkı kurallar geri gelebilir. Daha sayıp sizi iyice korkutmayayım. Dedim ya, bu proje çok çılgın. İsmet Berkan, Hürriyet.
Evet.
Evet, çılgın projeler, kopyalar vesaireler.
Şimdi, şimdi bakınız, tarihin hiçbir döneminde toplumumuzun yeni yetişen nesli üzerinde bu kadar kara, büyük kara bulutlar dolaşmamıştı. Hiçbir zaman bu kadar büyük bir kopya skandalıyla karşı karşıya kalmamıştık. Tarihimizin, siyasi tarihimizin hiçbir döneminde toplum bu kadar e, belli kamplara bölünmemişti. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Gencecik çocuklarımız çalışmışlar, gelmişler, sınava girmişler ama onların yanında bir kısım insanlar kopyalarıyla gelmişler ve onların önüne geçmişler. Bu e, çok e, basit bir ifadeyle kul hakkı yemektir. Her şeyin bir şekilde telafisi vardır ama kul hakkı yemenin bir telafisi yoktur. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Burada Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı döneminde gençlerimizin geleceği karartılmıştır. Bunun e, neticesinde bir kısım insanların sorumluluk taşıması gerekiyor. Ama nasıl ki Deniz Feneri e, soruşturması hala tamamlanamamış ve o dönemde RTÜK'ün Medya Mahallesi'nin esas patronu hala o görevinde oturmuşsa ve hala üye ise, bugün de maalesef e, Ö S Y M Başkanı hala görevinde duruyor ve hiçbir şekilde istifa etmiyor. Bu kadar, bu kadar e, e,
Ve bu son olayda da aslında bir e, yetki kullanıp e, açıklama yapıyor sınav iptal edilecek diye.
b, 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 e, savcılık da o kendi Ö S Y M'nin takdirine bak, bırakıyor. Yani o da ayrı bir o da ayrı bir garabet.
O yalnız ama savcılığın e, ne dediğini bilmiyoruz biz yani.
O, o, o da yani basından medya mahallesine yansıdığı kadarıyla o da ayrı bir gara, garabet.
Bir yorum, evet, bilmiyoruz.
Bir an önce ama bir an önce Ö S Y M Başkanı istifa etmelidir. Oraya tarafsızlığından şüphe edilmeyecek ve gençliğimizin, çocuklarımızın geleceğini karartmayacak birisinin gelmesi lazım. O sorumluluğu hükümetin üzerindedir ve hükümet bunu bir an önce yapmalıdır. Aksi takdirde bu tür çılgın projeler ülkemizi çılgın bir noktaya getirebilir. Onu da e, ifade etmem e, gerekiyor.
Şimdi e, bir de Fatih Altaylı'nın yazısını paylaşalım. Çünkü bu Ö S Y M meselesi birçok başka konu hakikaten çılgın projenin e, gölgesinde kaldı.
Hı hı.
E, bugün ilginç bir e, tepki göstermiş Fatih Altaylı. Paylaşalım, devam edelim efendim.
Proje çılgın mılgın değil. Hani beğenmedikleri Clinton karşısında el pençe divan durdu dedikleri Bülent Ecevit ki kendisi hiç de çılgın değildir. Bunu on yedi yıl önce aynen düşünmüş. Şimdi onun düşündüğünü bir daha düşünmeyi müthiş hayal diye anlatıyorlarsa ben yemem. Zekamla, aklımla alay ettirmem. Başbakanın çılgın projeyi açıklarken söylediği sözlerden bazıları ise